Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldin. Ben Murni. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Gördüğünüz gibi evdeyim ve mutfağımdayım. Bugün farklı bir video çekmeye karar verdim. Madem havalar kapalı ve yağmurlu olduğu için dışarıda ve çıkamadığınız için bugün ne yapıyoruz bilmiyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kurabiye yapacağız. Ama ne kurabiye yapacağız? Starbucks cookie tarifi vereceğim sizlere. Birlikte onunla yapım aşamasıyla beraber yapacağız. İnşallah bu tarz video izlemeyi seversiniz. Yorum bırakırsınız, sevinirim. Belki daha çok yemek tarif videoları gelebilirim eğer isterseniz. Evet, tarifi size veriyorum. 150 grama kadar oda sıcaklığı margarinimiz var. Bir su bardağı damla çikolatamız var. Bir su bardağı pudra şekerimiz var. Bir su bardağı cevizimiz var. Bir tatlı kaşığı yakın tarçın kullanacağım. 2 adet yumurta oda sıcaklığı. Bir paket şeker vanilya ve yarım paket kabartma tozu kullanacağız. Burada da 3 bardağa yakın un kullanacağız. Bu karışımı önceliği hep birlikte aşamaları tek tek nasıl yapacağını hep birlikte geçelim. Bu arada önce yumurtalarımız başka bir kaseden çırpacağız. Güzelce çırpıp kabartmamız lazım. Evet, yumurtayı çırptıktan sonra güzelce çırptık, çırptık. Sonra ne yapıyoruz? Tereyağı, gördüğünüz gibi bu 150 gram oda sıcaklığı tereyağı da beklettik. Yumurtayı içine koyuyoruz. Sonra bir su bardağımız pudra şekerimiz ilave ediyoruz. Güzelce çırpıyoruz içerinde.
Bu arada burada kendime bir eldiven kullanmak istiyorum. Hijyenik anlamıyla eldivenlerimizi taktık. Karıştırmalara devam ediyoruz. Aynı pudra şekerde kullandığım ölçüsüyle 3 bardağı un kullanacağım. Yarım paketi kabartma tozu kullanıyorum. İçine de ilave ediyorum. Bir paketi şeker vanilya kullanıyorum. Onun içine de ilave. Sonra tarçın kullanıyorum. Toz tarçını bir çay kaşığı veya bir tatlı kaşığı içine koyuyorum. Bitti. Karıştırıyorum. İçinde ceviz vardı bir bardak. Bunun içine katıyorum. Çikolata en son ilave etmek istiyorum. Şey olmasın, erimesin içerisinde. Siz isterseniz fıstık, çam fıstığı, kuru üzüm gibi o tarz kuru yemişler eklemek istiyorsanız da ekleyebilirsiniz içerisinde. Ama ben sadece cevizle damla çikolata kullanmak istiyorum. Kıvam bu şekilde. Bu kıvam ne elinde yapışkan ne de sert. Ne denir bunu? Kulak memesi kıvamında. Hepsini sonra çikolata ekliyorum içerisine. Evet. Bütün malzemeleri karıştıktan sonra asıl kıvam şu şekilde. Ne yumuşak ne sert, tam kulak memesi kıvamında. Sonra bunu ne yapıyoruz? Hemen pişirmeyeceğiz aslında. Sonra bir streç rulo hali getireceğiz. Sonra bir yarım saate yakın derin dondurucu koyduktan sonra böyle dilim dilim keseceğiz ve fırına gideceğiz.
Evet, son hali, rulo hali bu şekilde. Şimdi bunu derin dondurucuya koyuyorum. 170 derece ve 12 dakika fırına pişireceğiz. Çok pişirsen sert olur. Tam kıvamı tarifini tam 12 dakika. Bu şekilde arkadaşlar. Alt üstü fanla çalışıyorum. Evet, cookie'lerim pişti. Tam kıvamda olacak böyle. Evet, bugünkü ilk tarif videomu çektim. Umarım izlerken keyif alırsınız. Farklı tarifler isterseniz yorum altına bir yorum bırakırsanız sevinirim. Belki hep birlikte farklı tarifler çekebilirim. Bu tarz videoları izlemeyi seviyorsanız bir like ve bir abone yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye bye.